Yok Cemre yok. Bu Ece Serinkanlı hakkında en ufak bir şey yok. Ne bir şikayet ne başka bir şey.
Ece değildi o kadının adı ya.
Ne bileyim.
Ece değil. Bulacağım ben onu. Böyle Esra. Esra da değil. E Adnan evliymiş. Esin, Esin! Esin! Kadının adı Esin.
Ne oluyor Cemre?
Bak.
Kadının adı mı? Bakayım.
Kadının adı Esin.
Yok artık. İnanamıyorum ya.
İnanamıyorum.
Efendim kardeşim.
Ömer, hemen buraya gelmeniz lazım oğlum.
Hayırdır?
Ya bu kadın var ya hani e, Ece Serinkanlı. Onun başka bir adı var ve soyadı da yeni.
Ee, yani ilginç olan ne?
Oğlum kadın evlenmiş. Kadının artık adı Esin Ece Özhalim.
Tamam da oğlum bunda bu kadar şaşılacak ne var ki?
Ne oluyor?
Bir saniye Ozan, bir saniye. Bu Esin Ece miymiş, iki isimliymiş işte, evliymiş falan filan. Ee, şey Ozan anlatsana, devam ki.
Ömer bak başka bir şey diyorum kardeşim. Kadının soyadı Özhalim. Bizim tanıdığımız Özhalim soyadlı kim var? Çalıştır oğlum şu saksıyı hadi Ömer.
Kimin karısı?
Adnan'ın.
Aynen kardeşim. Kadın Çelebi'nin koruması Adnan'ın karısıymış.
Yok artık.
Bu sefer Çelebi'nin yumuşak karnını bulmuş olabiliriz.
Artık bu herif ne saklıyorsa kadını durdurmak için Adnan'la evlendirmiş ya.
Of.
Kapatıyorum.
Hadi biz çıkalım.
Hadi.
Hadi. Tamam.
Hadi.
Ne olan kara kara düşünüyor?
Çelebi ya. Ya bu rapor içinde eski falan derse?
Ha olabilir. Nihayetinde eski değil mi rapor?
Yani öyle bir şey yoktur değil mi?
Yok yok. Yani raporda yazılanların gerçeği değişmez, eskimez, zaman aşımına uğramaz. Ama Çelebi'yi geçmişi için yargılatmaya çalışsaydık suçu zaman aşımına uğramış olurdu.
Yani biraz daha açıklayıcı olsan.
Yani Çelebi'yi geçmişte Esin'e zarar verdi diye yargılatamayız. Çünkü suçu teknik olarak zaman aşımına uğramış olurdu. Yani elimizdeki bu belge Çelebi'nin güvenilir biri olmadığını, yalan söylediğini ispat edebilir. Hem Cemre'den önce bir kadına zarar vermesi de emsal gösterilebilir.
Evet. Yani vasilik hakkı elinden alınır yani.
Tabii ya, herhangi bir alkol ya da kumar problemi bile işe yarardı. Ama biz onu şiddet uyguladığını ispatlayacağız. Böyle birine vesayet verilmez.
Bir de kadını bulursak tam sağlamasını yapmış olacağız ya.
İyi, çifte dikiş gitmek en iyisi zaten.
Kadın işi bende.
Tamam.
Cemre. Cemre şans bizden yana. Umudumuz var. Elimizde resmi bir kayıt olacak.
İnşallah.
Bundan sonrası yokuş aşağı.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Kesin bilgi. Hadi görüşürüz.
Hadi Rüya.
Görüşürüz.
O zaman ben de gidiyorum.
Sen nereye?
Ya bir emniyete uğrayayım da şu kadının güncel adres bilgileri nedir ne değildir bir öğreneyim.
Şahane fikir. Tamam hadi.
Ha, Cemre burada kalıyorsun sen.
Ama
Ne aması yani? Şimdi polis seni ararken karakola gelmen mantıklı mı?
değil.
Peki Çelebi'nin adamları mahallede ararken dışarı çıkman <laughs> mantıklı mı?
Değil, tamam.
Hı.
Tamam. Hep böyle mantıklı davranmak zorunda mısın?
Ama insanın zaten senin yanında başka bir seçeneği yok ki.
Ne demek? Ben öyle öyle fevri, aklına ne gelirse yapan bir insanım yani.
<laughs> Ama bak ne güzel anlattın vallahi, doğru söze ne denir ya?
İyi.
Ee, ben kaçtım. Döndüğümde burada ol.
Yani başka bir seçeneğim yok zaten.
Seçeneğin olmadığı için değil. Gerçekten istediğin için burada ol.
Hı.
Hadi görüşürüz.
Tamam, dikkat et.